Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Efsane Oynuyor kanalında online kafa topu oynayacağız. Arkadaşlar Burak'la birlikte bir tane kafa topu videosu çektik ama şu ana kadar atmadık. Bu ikinci videomuz olacak. Arkadaşlarımızla beraber bir tane video çektik geçen günlerde. Arkadaşlar çok iyi oldu. Yani karma sesi falan geldi. Burak'ların misafiri vardı. Çok karma karışık bir video oldu. Yani çok fazlası vardı ama çok eğlenceli bir video. Burak beni Burak'a rövanşa kazandım, yendim ben. Bu rövanş davet etti. Burak'la rövanş yakında gelecek arkadaşlar ama gelmesi için videoyu beğenip paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizlerle birlikte gelişecek arkadaşlar. Neden videolar yavaş yavaş derseniz videolar yavaş yavaş çünkü like ve yorum çok azaldı. Like ve yorumlar çok azaldı. O yüzden yavaş yavaş geliyor. Hem de yaz tatili olduğu için ailemle yani hem okuyorum arkadaşlar, yaz kursu var. Ben 8. sınıfa gittim arkadaşlar. O yüzden yaz kursuna gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size önemli bir duyurum var. Online Kafa Topu'nun yeni bir uygulaması var şimdi arkadaşlar. Bu Euro 2016 olduğu için her hafta etkinlik yapıyorlar arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe olduğu için özel odaların tamamına 24 saat ücretsiz giriş yapabiliyoruz. Yani bugün sizlerle full odalardan maç yapacağız. 1 lira vererek giriş ücreti de 1 liraymış zaten. Şimdi arkadaşlar maçımıza başlayalım. Suçre. Evet arkadaşlar, Suçre artık. Ne tarafta yok derseniz arkadaşlar benim time kardeşim eşim oynuyor. O yüzden hayır, niye çıkıyorsun oyundan? La ana niye çıkıyor? Bok oldu lan. Lan bir dakika. Allah. Şu an tam benim şey arkadaşlar şimdi ya ne yapıyorsun? Arkadaşlar benim tabletim bir kere iç ekranı kırıldı Hamza yüzünden. İç ekran kırıldığı için eski özelliğine değil başka şey olabiliyor ya. Sıra çıkan şey onun yüzünden herhalde. Benim bir bilgisayar veya bilgisayar göster lazım. Ne oluyor amık? Küfür ettim, bozuldu. Videodan önce olmuyor. Oluyor. Bu benim şansımda. Neyse artık anlayamıyorum. Normalde ya uy. Arkadaşlar tatiliniz nasıl geçiyor? Şu anda çok pis oyunun uyuz oldu. Evet ya az kaybedersem bu maçı öldürürüm ama.
Evet, 8 son 8 saniye. Ve bir gol daha. Evet sayın seyirciler, son 8 saniye ve bir gol daha. Kafa topu, evet. Of, evet 9-4. Arkadaşlar üstün bir sayıyla kazandık mı? Şimdi arkadaşlar bir tane hile var, bir tane. Hilenin ismi. Bir tane hile var bu oyunda. Fixlenmişti, ben yemiyorum. Hile fixlenmiş arkadaşlar. Yani fixlenmiş demek derken kafa topunun kuruşları Moso Moso veya İzmo bilişim bu hileyi yani çözmüş, yani bu hileyi kaldırmış. Hileyi yap. Hile olmuş. Ben birçok kere denedim bu hilesini çekecek ama arkadaşlar sorun burada. Size böyle olmayan bir şey vermek istemedim de dolayı hilenin videosunu çekmedim. Çekmediğim için de kendim denedim ama olmuyor yani. Hilede garanti 50.000 geliyorsunuz arkadaşlar. Ama olmuyor yani. Hilede hile fixlenmiş herhalde arkadaşlar, olmuyor. İkinci maçımızda arkadaşlar video paylaşmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu arada sizin için yeni bir oyun buldum arkadaşlar. Plug Inch Evolved diye bir oyun. Plug Inch Evolved arkadaşlar. Plug Inch Evolved'i hepiniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Biliyorsunuzdur arkadaşlar. Oyun dünyayı ele geçirme oyunu arkadaşlar. Ya hop. Ona. Yendim arkadaşlar. Yeniyoruz. 4-1. Lan lan dondurmuş lan. Ya ama gerizeki tövbe. Ya onun yüzünden oyunu kaybedeceğim ha. Ya oyunu kaybedeceğim. Ya of arkadaşlar, şu anda şey yüzünden ya niye oluyor bu, bir dakika ya. Arkadaşlar şu anda kaybedebilirim oyunu, özür dilerim. Vur hadi. Vursana AG. Aman koyayım, adam taktik yapıyor. Adam taktik yapıyor. Hadi. Hadi bana. Hadi hadi hadi. Ama ay, ay! Pardon arkadaşlar, pardon. 6-5 19 saniye. Ay gol. Evet, 6-6 arkadaşlar.
Oyunun bize şey yapmasına rağmen oyunu kazanıyoruz arkadaşlar. Ya o hata neden oluyor onu anlamadım arkadaşlar. Siz de görünüz yani. Pek fazla anlayamadığım bir hata. Ben şu tabletin iç ekranının kırılmasına veriyorum. İç ekranın yapıldığından, kırıldığından beri tabletin dokunmatiğinde bir sarsıntı, bir bozukluk var arkadaşlar. Ne? Tablette bir sarsıntı, bozukluk var arkadaşlar. O yüzden kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar 8 olduk. Çantayı açmak istiyorum sizinle birlikte. O yüzden maçları yenmem lazım. 2 tane maç daha yendikten sonra sizinle birlikte çanta var bir tane. O özellik çantayı açarız. Çantayı açarız. Ondan sonra da videomuzu sona erdiririz. Plug Inch Evolved gelecek ama o videoyu şu an o oyun şu anda uzun sürebilir arkadaşlar. Oyun çünkü şey bazlı bir oyun, yani dünyayı ele geçirme bazlı bir oyun. O yüzden uzun sürebiliyor. Hakkınızda şey araştırma falan geliştiriyorlar. Uzun sürebiliyor yani. Uzun sürdüğü için de ben videoyu part part yapmayı düşünüyorum. Yani siz izlerken iki part olarak izleyebilirsiniz. İki part olarak eğlenceli olur mu arkadaşlar? Yani sizin fikirlerinize göre yapacağım. O yüzden fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. 4-0. Online kafa topu. Tı, tı, ana. Altımızdan geçti ya, gıcık kaptım. Şimdi ya arkadaşlar bu oyun çok kolay şu anda. Adam direkt şey yapıyor gibi. Yani bot gibi oynuyor ama Çınar Glokçe. Kesin Çınar Gökçe ismi adamın ismi. Ya da ailesinden birinin ismi Çınar Gökçe. Bu adam arkadaşlar herhalde zıplamayı bilmiyor yani. Şu anda noob birisiyle oynuyorum. Biz de o kadar pro değiliz ama şimdi. Arkadaşlar şimdi benim iki tane hesabım var. Bir tane telefonum var, Galaxy S3 Mini. Galaxy S3 Mini telefonuma şey indirmiyor yani. Şimdi Galaxy S3 Mini dedim de yani şey o, hava atmak için demedim arkadaşlar. Hava atmak gibi bir şeyim yok. Ben egolu birisi değilim arkadaşlar. İyi oynarsak da iyi oynuyoruz. Kötü oynarsak da kötü oynuyoruz. Buna siz karar verirsiniz. Karar verirsiniz ama lütfen küfür etmeyin arkadaşlar yorumlarda. Şimdi arkadaşlar ne diyecektim? Arkadaş benim bir tane daha hesabım var. ByPro 2 616 diye. 616 nereden geliyor diyorsaniz de şeyden geliyor. Oyun kendisi öneri isim olarak uydurduğu isimlerden geliyor.
Öneri isim uydurduğu isimlerden geliyor arkadaşlar. O hesapta Burak'la birlikte oyun oynadık. Bir de o hesapla ben video çekemiyorum arkadaşlar. Neden diye derseniz ona video çekme programı Mobizen zaten. Videoları Mobizen'le çekiyorum. Mobizen nasıl bir uygulama derseniz güzel bir uygulama. Ama maalesef o telefona şey yüklenmediği için, Mobizen yüklenmediği için o telefonumdan video çekemiyorum. Ben de tabletten video çekiyorum. Burak telefondan videolar çekiyor. Ana yanlışlıkla oyunlar arkadaşlar. Plugin yüklenmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar Erzincan'da yaşıyorum arkadaşlar. Bilgisayarımıza falan yükledim arkadaşlar. Yakında ona videolar da gelecek arkadaşlar. Nasıl çıktık ben arkadaşlar. İnşallah kazanmayı vermiştir. Kazanmayı vermediyse küfrederim. Hesapları boş ver. Hesapları boş ver. Lan çık amık. Ha. Daha sonra. Ha, vermiş arkadaşlar, şanslıyız. Son bu maçı yaptıktan sonra hem çantayı açarız arkadaşlar, hem de markete yeni gelen ürünler varsa onlara bak. Arkadaşlar biriktirip marketteki ürünleri almayı düşünüyorum. Böyle bu oyuncu kim bilmiyorum, herhalde Neymar mı ne? Bunu da bilmiyorum, bunu da bilmiyorum. Bilmiyorum ya. Korku oyunu gelse mi arkadaşlar? Korku oyunları, Outlast falan. Burak'la birlikte Outlast çeksem Burak herhalde korkudan altına edebilir. Bu adam oynamayı biliyor arkadaşlar. Arkadaşlar Burak'la şimdi Burak'a diyeceğim bugün korku oyunu çekelim mi diye bilgisayara, çünkü ama bilgisayara şimdi Outlast'ı nereden indireceğim? Benim bilgisayara Outlast'ı indirmem lazım. Hop tamamdır. Bir dakika. Hayır. Gol yedik. Pardon arkadaşlar. Benim bu bilgisayara Outlast yüklemem lazım. Arkadaşlar Plug Inch diye oyun yüklemiştim ya az önce. Oyunun multiplayer'ı varsa Burak'la çekerim. Yani tek başıma çekmem açıkçası şimdi. Burak'la çekince de hem de kolay olur zaten. Burak oynamayı bilmiyor derken diyeyim. Yani Burak oynamayı bilmiyor. Burak'ı da küçümseyin Burak. Burak da bir videoyu izlerken. <coughs> Allah boğuluyorum. <coughs> Oh, la boğuluyordum ama. Tövbe estağfurullah yarabbim Allah'ım. Boğuluyor kadın, boğuluyor adam.
Arkadaşlar, hayat nasıl ya? Nasıl gidiyor hayatınız? Ramazan nasıl gidiyor? Ya arkadaşlar bence Ramazan şimdi orucu, yani oruç şimdi oruç derken Allah ya Celle Celaluhu için yapmış olduğumuz bir şey. O yüzden onu zorlanmadan, bence ilk önce alışınca zorlanmıyorsunuz arkadaşlar. Alışınca zorlanmadan. Ben şu anda hiç zorlanmıyorum. Sadece konuşunca susuzluk hissediyorum. Şu anda çok pis susuzluk hissettim o yüzden. Arkadaşlar Trabzon'da benim arkadaşlarım var. Mustafa ve Mert diye, onların kanalları da var. Onlarla video çekeceğiz. Agario, Serio, DPO'ları da gelecek arkadaşlar yakında. DPO videoları da gelecek arkadaşlar yakında. İzlemeyi unutmayın yani, çok güzel videolar olacak inşallah. İzleyin yani, unutmayın izlemeyi. Şimdi çıkalım. Çantayı açtık herhalde. Bakalım. Evet arkadaşlar, çantamızı açalım şöyle. Her bölümde bir çanta açmaya çalışacağım arkadaşlar. Ayakkabımız çıktı. Ödülümüzü alalım böyle. Hemen ayakkabıyı kullanıma sokalım. Ha arkadaşlar bir de böyle, oha bunlara bakmayı boş ver, boş ver. Maskeler var arkadaşlar. Maskeleri de yeni getirdiler. Oyuna yeni güncellemeyle geldi. Şimdi benim şeyim nerede? Ayakkabımı verin. Heh, burada. Şimdi bunu kullanalım. Arkadaşlar çantalardan şey özelliği var. Şimdi çantalardan Euro 2016 şeyli özel maskesini tamamlamamız için şeyler çıkıyor. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Efsane Oynar kanalından hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın arkadaşlar.